Evet arkadaşlar, gene karşınızda Hasan Emmi, yeni videomuza hoş geldiniz. Evet, Hasan Emmi ile bugün eski oyunlardan el kızartmaca oynayacağız. Ve iğne cezalı olacak. Evet. Bu seferki vitamin iğnesi olacak. Öyle mi Hasan Emmi?
Evet.
Doğru mu?
Doğru doğru.
Doğruymuş. Evet. Sen yanlış biliyorsun Hasan Emmi.
Niye?
O öyle değil.
Ben bunak mıyım da?
Yani her neyse, Hasan Emmi ile oyunumuzu anlatıyoruz şu an. Oyunumuz, elimizi böyle kaldıracağız.
Üstüne koyacağız.
Üstüne koyacağız. Ve böyle vuran kazanmış olacak. on maç yapacağız. on maçtan ilk ona ulaşan oyunu kazanmış olacak. Evet. Başlayalım mı Hasan Emmiciğim?
Başla.
Evet. Kameranın kadrajını ayarlayayım. Hemen. Oyunumuza başlıyoruz. Böyle koyduk.
Bir, iki, üç.
Tamam. Ben mi oynadım? Ben vuruyordum değil mi ilk?
Tabi alttaki vurur üstte.
He.
Yenilen alta şey yapıyor.
O oyunu ben de unuttum arkadaşlar. Hani kaçmıyor? Hani?
Refleks. Tamam şimdi.
Refleks mi?
Şimdi bravo.
O bir alıştırmaydı. O bir bravoydu.
Evet.
Ve evet, kaçıyor, kaçıyor. Evde siz de böyle oyun oynayabilirsiniz. Çok zevkli olur. Ve vurdum.
Evet.
Bir, bir sıfır mı oluyorum şu anda?
Evet.
Evet.
Sıra bende.
Evet. Oo, vurdu. Elimin ucu acıdı. Elimin ucuna geldi.
Şimdi
Ve şimdi tekrar ne oluyor?
yok. Alt üste koyacağım.
Aa, yenilen kaçırıyor muydu öyle?
Tabi.
Hasan Emmi bir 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 oluyordu. bir bir yaptı. <laughs> Ben oyunu sunuyorum. <laughs> iki bir yaptı oyun. Evet, tekrar maalesef üstte kalıyorum. <laughs> Hasan Emmi kaçırdı, Hasan Emmi. Tamam, şimdi sıra bende. <laughs> Vurdum. Vurdum. Kaç kaç oldu?
Bir bir.
üç bir. Sen iki kere vurdun.
Evet.
Ben bir kere, iki kere ben vurdum. Üç kere sen. üç iki sonuç herhalde. Scoreboard'dan da inceleyeceğiz daha sonra. Şu anda ben mi yapıyorum böyle? Yok, sen vurduğun için, ben vurduğum için mi ya? Ben vurduğum. Ama vur gitsin ya. Ve kaçırdı Hasan emmi. Hasan emmi kaçırdı. <laughs> Çok kolay oldu ya. Hadi bakalım. Hasan emmi gene kaçırdı. Hasan emmi. Bu arada skoru biz unuttuk. Skor kaç kaçtı? Ben yeniliyordum her zamanki gibi.
Üç, üç, iki, üç, iki.
üç ikiymiş.
Evet.
Bakıyoruz.
Vurdun mu?
Gıt değdi.
Tamam değmedi, hadi ben geldim. Ben kaçırdım sayıyorum onu çünkü ya bura ay ben konuşurken oynamayın şu oyunu, ben konuşurken niye <laughs> Allah Allah. Ben başlatacağım şimdi. üç iki bir. <laughs> Oyunu başlatma şeyiydi o. <laughs> Sen niye vurmaya çalışıyorsun? Tamam hadi. Başladı. <laughs> Gene kaçırdı. Hasan emmi gol atamıyor. Gol ne ya? Futbol oynuyor sanki. <laughs> Kaçırdım, kaçırdım.
Kaçırdı.
Kaçırdım. Kaçırdım. Kameranın kadrajından çıkmıyoruzdur umarım. Ve şu aa, kaçtı, kaçtı, kaçtı. Kaçırdın mı?
Kaç, kaçtı.
Aa, kaçırmışım. Kaçırdım. <laughs> Ay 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 ay. <laughs> Gene kaçırdım. Kaçırdım. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Aa,
Vurdum. Ve skor dört dört oluyor. Ben saymadım, bir şeyler oldu işte.
üç, üç, dört.
Şikeli bir maç döndü kesin şu an.
Yok yok, dört üç.
dört üç mü oldu?
Evet, sen dört, ben üç.
Ha, sen mi yeniliyorsun?
Evet evet.
Lanet olsun. Tamam. Ben oynuyorum gene. Kaçmıyorsun sen ama bak ben denedim, kaçmıyor arkadaşlar. Şike yapar. <laughs> Bu sefer kaçtı.
Kaçtı, kaçtı.
Bu sefer dört dört mü oluyor ben anlamadım. Bu skorun tahmini bozuk.
Dört, dört, üç. Dört üç, dört üç.
dört üç oluyormuş. <laughs> Ve kaçırdı.
Kaçtı.
Bir daha sana bir daha şans veriyorum. Tam tersi. <laughs> Hadi bak gene kaçırdı. Gene kaçırdı. Hadi bakalım. üç iki bir üç iki üç iki.
Sen yapacaksın. Aa, kaçırdı.
Aa, kaçırdım. Lanet olsun ha.
Ee,
<laughs> Sen ne gülüyorsun orada? <laughs> Tamam. Yeni. <laughs> Ne yapıyoruz biz lan? <laughs> Tamam.
dört,
Neyse oyun oynuyorduk en son.
dört üç, dört üç.
<laughs>
Sen yeniyorsun yine.
Ben yeniyorum.
Sıra sende.
Ama bak yenilen cezalı olacak. Sen yenmeye çalış.
Tamam. Tamam.
Oo, çok refleksler uçuk. Oo, kaçırdım.
Ee, kaçırdı.
Kaç oldu?
E? Dört üç, dört üç daha.
Kaç oldu? dört üç oldu. dört. <laughs> Kaçırdı yine ya vallahi ya.
Kaçtı.
<laughs> Tamam hadi bakalım.
Yine kaçtı. Ben, ben ebeyim.
Körebe de oynayacağız bundan sonra.
Tamam.
<laughs> Tamam. üç iki.
Aa, kaçtı.
Kaçtı geri, yapacak bir şey yok. Skora, skoru hatırlamıyorum.
Ay.
Kaçırdı Hasan emmi.
Dört üç, dört üç. Ben hatırlıyorum.
dört üç mü?
Ay.
Ay, hadi olmadı. Olmadı Hasan emmi. Hadi Hasan emmi gene olmadı.
Tamam, ebe benim, ebe.
Ebe <laughs> ebe Allah Allah.
Kendi elimi şişirdim. <laughs>
Üç, iki, <laughs> bir. Ana kaçırdım. Biraz da yavaş vuruyorum ama ondan oluyor. Bakalım.
Ben hızlı vuracağım bunu.
Tamam. Hadi bak.
Kendi elim acıdı.
Kaçırdı.
<laughs>
Başaramadı ve şu kameranın lanet olası kadrajını düzeltmem gerekiyor. Hoppa. Hadi. Aa, kaçırdı. Dur şunu kapatayım mı?
Ebe benim.
E, ebe sen mi?
E, ebe her zaman üç.
Skor kaç kaçtı hacı mi?
Dört üç, dört üç.
<laughs> Yarım saattir dört şey.
Bir, vur, vuramıyor, vuramıyor.
<laughs> Hiç ilerlemiyor.
Başla, vur.
Üç, iki, bir.
Ay, aa, dört dört oldu.
<laughs> Vurdum. Dört dört mü oldu? Allah razı olsun, bir puan arttırdım.
Evet. Tamam, tamam. Ben yenildiğim için ebeyim üste koyuyorum elimi.
Tamam. <laughs>
Ah, beş oldu.
Beş oldu, tamam, ben mi koyalım ki?
Yok, ebe benim.
Beş, ben yeniyorum arkadaşlar. Oo.
Tamam.
<laughs> Hadi bakayım. Hadi.
Sen vuracaksın. Ah, altı oldu.
Ve gene gol. Futbol oynuyoruz ya, gol atıyorum ben arada.
Hayır, ebe benim.
Tamam.
Alta, alta koyacağım. Çevir.
<laughs> Unuttum oyunu.
Tamam, oyna.
Ne bakıyorsun? <laughs> Allah Allah.
Oyna.
Hadi, hadi bakayım. <laughs>
Oyna. Ah, kaçtı. Ebe, ebe sensin.
Kaçtı mı? Skor kaç kaç hacı mi?
Altıya üç.
altıya üç. Kim, ben mi yenerim?
Tamam. Tabii sen yeniyorsun.
Tamam. Çok uzamasın. sekizde bitiriyoruz ve kaçırdı hacı emmi.
Ay, kaçtı. Ah, yedi, yedi, yedi üç oldu.
<laughs> Ay çok vurdum. <laughs> Ay çok vurdum.
Elim, elim pişti ya.
Çok vurdum, çok vurdum. Ondan dolayı oyunu çok vurduğum için kendi kendime bir ceza vermek istiyorum. Oyunun cezasını hacı emmi yenilmesine rağmen ben onun cezasını ben bana kesilecek ve cezaya geçelim.
Geçelim.
Evet hacı emmi.
Boş, boş enjeksiyon.
Gelecek ne hacı emmi bize bir teknik olarak
Ne? Bilmiyorum bu ne iğne yani.
enjektör mü oluyor?
Enjektör oluyor. Ucunda iğnesi yok. Şaka amaçlı.
Şaka amaçlıymış.
Evet, ceza
Evet.
ceza olarak kullanacağız. İğne vuracağız kameramana.
Süper. Kameramana. Yuhuu.
Tamam. Yat.
Yatayım mı?
Yat.
Tamam. Omzumdan vursan olur mu?
Olur olur.
Korona aşısı var.
Tamam.
Korona aşısı vuracağım.
Körana aşısı mı?
Evet.
Körana aşısı.
Korona, korona.
Kör ana.
Kör ana.
O zaman şu omuzumdan görünüyor muyum? Bilmiyorum. Evet, omuzumdan bir iğne rica edelim. Ve buyurun.
Evet. Geliyor, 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 geliyor. Evet. Ay.
<laughs>
Bitti. <laughs> Çok basit oldu.
Çok basit bir. Aa, çok canım acıdı ya. Neyse, ne <laughs> şimdilik böyle. Hadi bakalım. Hadi işinize. Hadi.